Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalın yeni videosuna da hepinizi hoş geldiniz. Sizi çok özledim. Bugünkü oyunumuzun ismi, oynadığımız oyunun ismi. Ya beni patlattı bak. Ya bak, tek spawnlanma yeri kalmış gemide. Neyse arkadaşlar, bugünkü oyunumun ismi. Ya bak, elendik. Allah sizi var ya. Tamam, artık takımsın, full şeye saldıracağım. Full sarıya saldıracağım. Sarı takım bizi eledi. Hop. Arkadaşlar, korsanı öldürmek oyunumuzun ismi. Ben adada doğdum yalnız. Allah Allah. Ben bu oyunu birazcık oynadım. Birazcık böyle gemi falan çıkartabiliyorsun. Lan. Oğlum ada değişmiş hop. Bam, sarıyı yok ettik. Al sarı, al, torpilliyim ben. Oy, adamın kafasına düştü keşke. Ya bir git be. Her yerim gitti. Hı? Oy. İyice ne içine ettim bu geminin artık. Hop. Arkadaşlar, sizi güldürmeye çalışıyorum ama maalesef boğazım şişti artık. Yani boğazım şişti. Üşüttüm mü artık bilmiyorum yani. Burada eşyalar var. 16 kişiyle oyuna başlıyoruz. İnşallah istedim. Ya <laughs> tamam tamam, benim istediğim tamam. Oy, havada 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 havada. Lan kim lan sizi bana? Bana kim lan? Hepinizi toplar inek. Ya bak, uzaklaştı ya. Şu an full sarıda bir baskı var derken öldüm. Ay lan sarı bizmişiz. Ben ilk mavideydim. O nasıl oldu, dur video bitince bakacağım, dur. Editlerken bakarım. Lan lan ne ya? Ya haksızlık ya. Lan bizim takımın... Sen kimsin? Hı? Al şunu. Al şunu. Oğlum haberin de yok, adam bizim gemiyi içine ediyor. Lan. Ya. Lan oğlum seni öldüreceğim bak. Bak seni öldürürüm. Sen kimsin lan bizim gemiye? Nerede lan bu korkak inek? Mı. Hı. Artık kırmızı düşmanım. Gel lan kırmızı. Bizim kuleye mi he? Bizim kuleye mi? Gel sizi mahvedeyim de.
Oh, içine girmek için kıralım buranın. İçine girince patlatacağım artık gidiyorum. Oh. Tek vuruşta da patlatma yöntemleri var arkadaşlar. Şöyle camın oraya sıkıyorsunuz. Ve yersin neredeyse gidiyor bazen. Merdivenleri de sıkarak bazı spawnlanma yerlerine de sıkın arkadaşlar o oyunda. Önemli şey. Böyle böyle artık yani tamam. Oha, kendim patlattım. Ha. Hayır ya, hayır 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 ya, öldüm. Bizim kule nasıl ya? Bizim kulede aşağıdan patlatıyorlar ha, bizim haberimiz yok. Kim patlatıyor? Dur, kim patlatıyor onu? Sen kimsin lan? Ya! Lan! Bizim kule gitti. Bütün herkese düşmanım lan artık. Artık bütün herkes... Lan senin kafanı var ya. Ama ben mavi takımdanım. Ama ben az önce zaten mavi takımdaydım. Lan hayır ya. Of. Abi nasıl oldu? Lan laga girdi oyun. Reset çek. Böyle olmaz ki oğlum. Reset çek ha. Lan reset çektim. Zıplama lagına girdi oyun. Hoppa. Arkadan çıktım. Lan gemiyi yok ettiler. Lan bir çıkın parçalar. Uf. Sarı gitti ya. Sarı ilk arkadaşım. Sarıyı siz yok ettiniz lan. Laga girdi oyun. Lan kanka çık önümden. Aha kırmızı gitti. Artık işim sarıyla. Ay şeyle, yeşille. Yeşili parçalayalım hadi. Yeşile düşmanlık. Yeşile düşmanlık. Yeşile düşmanlık saldırdı bize ve sarı elendi. Ha. Eski takım elendi. Vay be. Oy, yeşili güzel elim. Lan kim, hangi mal bana sıktı? Lan ben nasıl yeşile geldim? Ya aga saçmalığa bak ya. Bir başka renkteyim, bir başka renkteyim lan. Az önce mavideydim, az önce sarıdaydım, az önce şimdi de yeşildeyim. Artık yeni eski takımıma saldırı açıyorum. Al eski takımım, al. Bunu sen istedin eski takımım. Selam abi. Ben yeşillerim. Lan be, öldüremedim. Selamun aleyküm. Aa, biz elendik.
Mavi takım. Ya adamlara hiç kimse saldırmamış ki. Evet, burada da birazcık öldüm. Ne oldu, öldünüz mü? Ne oldu? Oy, şükürler olsun. Olsun olsun olsun. Lan lan. Artık şuradan yürümeye başlayalım. Arkadaşlar düşersem... Hayır, Allah kahretsin ya. Ya öldüm. Arkadaşlar bir daha yapıyoruz. Eğer düşersem ne olsun? Düşersem ne olsun? Düşersem hiçbir şey olmaz. Ama şunu. Şuradan başlayalım yürümeye. Gidiyoruz kıyamete. O bana ne? Ya hayır. O kırmızının içine edeceğim lan. Kırmızı. Size düşmanım artık. Kırmızılar. Full bayraklarımıza sıktılar. Sizi öldüreceğim kırmızı. Lan. Hı. Alın. Alın. Düşmanı siz. Dosta siz. Yok edeceğim sizi. Öldünüz lan. Al şunu. Oy ne güzel gitti ya. Editte editte editte. Oy mükemmel aldım. Oh lan lan lan. Şöyle kır kır kır. Kırmızı yeni düşmanım. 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 Hoppa oh. Biraz da şuralar patlatayım oh. Aşağısı patladı mı? Aha. Burada bir adam var. Hadi bay bay. Doğar doğmaz öl. Doğar doğmaz öl. Yeşili attım yanlışlıkla. Neyse bir şey olmaz. En azından bir şey yaptım. Attım önüme. Kaç. Orayı patlattım. Oy ne güzel ya. Oğlum bu oyun güzel ha. Ben bunun ikisini çekeyim. İkisini çekeyim mi? Yorumlara yazın. Lan yanlış oldu. Oy. Tamam tamam tamam. Hayattayım hayattayım. Adam doğunca ölecek mi şimdi? Ben anlamadım. Kırmızı yeni düşmanım. Kırmızıyı yok edeceğim.
Kırmızıyı yok etmek için geldim buraya. Alın lan. Kırmızı düşmanı Eray. Kırmızı düşmanı Eray. Hı. Kaç. Oy, ben nasıl oraya çıktım? Şimdi eski parkurculardan kim kaldı be? Mavi takım elendi. Bana ne lan? Biz elendik sanki. Hoppa. Aa, orada bir tane daha spawnlanma yeri lan. Ya yere düştüm ya. Bizim takımın da içine etmişler. Lan hayır. Hayır ya, hayır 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 hayır. Lan kim lan bizim takımın içine eden? Kırmızı siz misiniz lan? Siz adam değilsiniz lan. Siz adam değilsiniz lan. Adam değilsiniz lan siz. Siz adam değilsiniz oğlum. Size karakterlik kalmamış. Selam sarı arkadaş. Oy artık bay bay. Kırmızıya bay bay. Son hamleyi her zaman Eray yapar. Hadi bakalım. Yürü bakalım, yürü bakalım. Hadi bay bay. Şöyle dönelim. Düt düt kayıkçı, kayıkçının kurayı, hop hop döner yurayı. Lan bizi de eleyecekler. Al kırmızı, sen eğlendin. Seni öldüreceğim lan, kaçma. Kaçma, gel buraya. Ne? Öldün lan sen. Sen arkadan arkadan bize mi saldıracaksın? Baba sen şuna bak. Seni öldürmeye geliyorum. İstersem elerim. Gel. Ha salak sıkamadım. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Al şunu artık. Şunu al artık. Şunu al artık. Ya of. Lan. Lan sen benim gemime mi? Sen hangisisin ya? Ya bak beni öldürdü. Dur senin içine edeceğim dur. Ya ben nasıl öldüm ya, Allah kahretsin. Hı. İki tane spawnlanma yeri kalmış, şanslıyım. Bizim gemiyi bu yok ediyor. Al lan. Ha ha. Kimse benim gemimi yok edemez. Artık yeşile düşmanım. Yes. Biz kazandık net. Yes. Kazandım da kazandım. Hop hop kazandım. Bu ne işe yarıyor? Oha.
16 kişiyle başlıyoruz. Ya maviyim ya kırmızı. Ya mavidir ya kırmızı. Ya bak yeşil ne ya. Aa arkadaşlar bu modu da görün hemen. Hoppa. Burada arkadaşlar en çok nerede durursanız kazanırsınız yani. Ben önce şunu bir atayım. Ağaç parçalan. Şimdi burayı da biraz parçalıyorsunuz. Önümden çık. Saçım şekil değil. Keltoş oldum. Evet artık bir yeşil var. Sarbi git, Sarbi git. Hadi baba. Artık bura mavinin mi? Hadi. Lan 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 sen beni mi öldürdün? Dur lan senin içinden geçmeye geliyorum. Dur. Dur sen çok kaşındın. Dur dur babası dur. Dur sen çok kaşındın. Kimse Eray babaya bulaşamaz. Aa biz artıyoruz ha. Lan yok ben de mavi sanıyorum kendimi. Ana. Aman aman aman. Popiç diller yanan. Hı. Hadi bas tekne bas. Tekne bas tekne. Tekne bas tekne. Şuradan hemen. Hı, hı, hı. Bu silahı hiç kullanmadım. Al bakayım. Lan ya bak. Bak vallahi seni keserim. Buradan 2 saate geliyorum zaten. Dur lan seni keseceğim dur. Lollipop gibi yiyeceğim seni. Yalayacağım seni. Kimsen kimsin umurumda değil. Lan kırmızı ele geçirdi. Kırmızının içinde bitireceğim. Kırmızı, kırmızı. Arkadaşlar diğer olmayan, işe yaramayan kayıtta lan sen mi bana? Ha? Al bakayım. Oba şunu saldık ha. Ha ne oldu, öldü mü? Sağ ol babası. Ben hepinizi patlatırım bak. Hepinizi patlatırım. Ne oluyor? Ne oluyor, bir anda yükseldik. Lan. Alın şunu. Oğlum benim canım az. Lan canım bir dolsun hele. Lan kim ne atıyor ben göremiyorum da. Oğlum bu adam niye beni kovalıyor ya? Kanka gel gel beni koru. Ha sen kimsin? Oğlum bak seni öldürürüm.
Ya bak ya öldürmeyin beni bak zaten buradan oraya 2 saat sürüyor bak zaten sinirliyim. Gelin buraya, oraya bizim olacak. Aa biz ne ara yükseldik? Allah'ım dualarımı kabul et ya Rabbi. Lan 27 oluyorlar. Bize asla yaklaşamayacaksınız veletler. Alın şunu. Alın bir şunu. Biz baban geldi baban. Hayretoğlu. Ya bak. Ya bak kırmızı ele geçirdi orayı. Nasıl 37 oldunuz siz? Sizin ben 41 oldular. 41 oldular. Lan, lan yeter ya yeter. <laughs> Ya yeter, bugün bana komple kuruyorlar ya. Aslında buranın amacı ne biliyor musunuz? Diğer kulelerin hepsini alın. Öyle hepsi herkesin kırmızı takım eğlendi. Hop hop dedi yürüdü. Ya kırmızı takım eğlendi mi? Kazandı mı? Ben görmedim elimden. Kırmızı takım galiba. Hop hop dedi eğlendi. 14 kişi mi? Kazanma için diğer takımların yavur bilmem ne. Hop hop dedi yüreği zıp zıp eder büreği. Buradan yürümeye çalışacağım. Hayır ya öldüm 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 ya öldüm. Hadi üste doğayım Allah'ım ya. En son kattan doğmuşum. Allah buradan düşersem. Ya Rabbim. Oy, oy hiç canım azalmadan. Kırmızı balık ederi. Hop hop dedi yürüdü. Lan sen kimsin? Al şunu. Al şunu. Şunu al. Lan yuh. Uçtum buraya. Seni bir patlatayım illa. Gel gel. Sen ha? Bizim geminin içine inmek lan bir dur. Aptala bak ya. Şimdi sen nane yemedin mi? Sen şimdi nane yemedin mi? Al şunu. Al şunu. Dur dur dur. Gel buraya gel. Sen buraya gel. Ölmek umurumda değil. Ha ölmek ha yaşamak artık umurumda değil. Lan ya ya. Abicim. Ben o malı öldürmeden bu oyundan hatta bu videodan çıkmam. Bak. Hedeflerim arasında bir gül şarkı. Nerede o? Nerede o? O nerede? Neredesin? Gel bakayım şunu. Al bakayım şunu. Hadi, hadi bay bay. Hadi bay bay. Benim ceketim gitti ama umurumda değil. Mal mı? Oğlum sen manyak mısın? Hı? Ay hile açmış, hile açmış, hileci var.
Lan git bize saldırma bak seni öldürürüm ha. Havada öldürürüm seni. Sen kimsin? Sen kimsin? Hadi bay bay. Hoppa şurayı da şöyle ezelim. Uzun oluyor yalnız. Abicim bir git. Lan bir git. Bak beni sinirlendirme. Ben de hile açarım. Bilmediğim halde açarım. Bu içindekiler ölür böyle. Hop. Attım. Hadi. Hadi. Oh ne güzel oldu. Şimdi takımın içine etti ya. Al bakayım sen şunu. Al şunu. Oh ne güzel oldu. Merdivenleri de kıralım artık inemesinler. Ya gelsem oraya gelemem de. Yine kendi takım arkadaşımı öldüm ha. Çok mutluyum. Hedefim. Oy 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 tam yerini kırdım. Tam yerini parçaladım. Var ya tam yerini parçaladım ha. Ama sen şükür mü ediyorsun? Şükretme. Son şükrediş. Ölmeye hazır mısın? Hazır olman lazım. Ölmeye hazır ol. Hey, yeşil eledim ki. Ha. Lan. Ya bak bu hileci ha. Ha ha öldü. Kırmızıya savaş. Kırmızıya savaş. Ben bu oyunu video dışı da oynarım arkadaşlar. Çünkü çok hangi kafasından gitmiş beynini yürüdiğim bana vurup beni öldürdü. Ben bu oyunda proyum oğlum. Beni öldürenin kafasını kırırım. Hadi. Ne güzel ya, elendik ya. Eğer doğma yerlerimizi de kırarlarsa son işi ben yaparım. Oha! Bak bizim kule şuradaydı. Bizim kule tam patladı. Yeşile bir tane, ay kırmızıya bir tane vurdum. Kırmızı elendi, yendik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonu gelsin. Oyunun başında oyunun ismini bulabilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Oyunun ismi Korsanları Öldürmek yanlış hatırlamıyorsam. Görüşürüz ve bay bay.